Şiddet her zaman bir tokat değildir. Bazen yükselen bir ses ve korkuyla açılan bir çift göz ve en çok da çocukların dünyasında sessiz çığlıklar yankılanır. Merhabalar, Bilinçli Ebeveyn kanalıma hoş geldiniz. Bugün aile içindeki şiddetin çocuklar üzerindeki etkileri üzerine konuşacağız. Çünkü şiddet yalnızca bugünü değil, yarını da yaralar. Ve toplumda artan şiddet olaylarının önüne geçmenin bana göre tek yolu yine ailede filizlenen, ailede ortaya çıkan, ailede doğan şiddet olaylarını sonlandırmak. Ben olaya bu boyutundan bakmak istiyorum. Tabii ki şiddet olayının, toplumsal şiddetin pek çok boyutu vardır. Ama ben aileyle ve ebeveynlerle ilgilenen biri olarak olayın aile boyutunu ele almak istiyorum. Bu konuyu sık sık ele almaya çalışmamın nedeni ise dışarıda ne olursa olsun, dış dünyadaki kötülükler ne kadar çok olursa olsun, ailede sevgiyle ve güvenle bir arada yaşamayı başarabilirsek pek çok kötülüğün önüne geçebileceğimizi düşünüyorum. Yani hep ailenin önemine dikkat çekmeye çalışıyorum farkındaysanız. Benim elimden gelen bu. Tekrar aile içi şiddet olayına dönecek olursak, aile içindeki şiddet her zaman fiziksel olmayabiliyor. Sözle aşağılamak, ekonomik baskı kurmak ve aile bireylerini korkuyla yönetmek de büyük bir şiddettir. Biliyorsunuz duygusal şiddet aslında insanları daha derinden etkiler, daha derinden yaralar ve etkileri çok daha derindir. Ve aile içindeki ilgisizlik, sevgisizlik, ihmal edilmişlik de aslında bir duygusal şiddet şeklidir. Ve maalesef günümüzde en çok yaşanan şiddet şekli olduğunu düşünüyorum. İhmal, ilgisizlik ve sevgisizlik. Günümüzde maalesef çok yaygın. İnsanlar çok yoğun, artı ebeveynler ekranlarla çok fazla zaman geçirirken hem birbirlerini hem çocuklarını ilgisiz, sevgisiz bırakırken ihmal edilmiş hissettiriyorlar aynı zamanda. Bu da bir duygusal şiddet şekli. Aile içindeki şiddete çocuklar doğrudan maruz kalmasalar da şiddete tanık olmak da çocukların duygusal ve ruhsal gelişimlerini kötü yönde etkiler. Korkarlar, susarlar ve hatta utanırlar. Ve büyüdükçe sessizlik içlerine kök salar. İçlerine kapanırlar, sessizleşirler. Çünkü iç dünyaları sürekli savaş halinde olan bir evde şekillenmiştir. Bilimsel araştırmalar aile içinde şiddete maruz kalan ya da şiddete tanık olan çocukların depresyon, anksiyete ve travma sonrası stres bozukluğu yaşama oranlarının çok yüksek olduğunu akademik başarılarının sürekli düştüğünü, en önemlisi de ileriki yaşlarda şiddet uygulama veya kurban olma, yani şiddete maruz kalma riskinin yüksek olduğunu göstermekte. Yani şiddet sadece bir an değil, bir ömür boyu süren izler bırakıyor. Bazen bakıyorsunuz aynı ev içinde büyüyen iki çocuk. Biri çok öfkeli, biri ise tam tersine içine kapanık. Çocuklar neyi görürse onu öğrenir. Sevgiyi görmeyen çocuk sevgi vermeyi öğrenemez. Şiddeti normalleştiren çocuksa onu yeniden üretir. Bazen korkan biri olur, bazen de korkutan. İkisi de şiddetin bir ürünü. Çünkü şiddet uygulayan kişi korkutan kişiyken şiddet uygulanan kişi ise korkan kişi oluyor. İşte çocuklar bu iki tepkiden birini seçiyor. Ya korkutan oluyor ya korkan. Dediğim gibi bu konuyu belli aralıklarla ele almaya çalışıyorum. Çünkü son zamanlarda dediğim gibi son zamanlarda toplumsal şiddet, çocukların karıştığı suçlar, çocukların uyguladığı şiddet sürekli gündeme geliyor. Yani medyada karşıma çıkıyor. Ben bunun tohumlarının ailede atıldığına inanıyorum ve çözümün yine ailede olduğuna inanıyorum. Ben inanıyorum ki iyiliğin de, kötülüğün de, şiddetin de ilk tohumlarının atıldığı yer aile. Ve amacım ebeveynlerin farkındalığını arttırmak. Dışarıda ne kadar kötülük olursa olsun buna dur demenin ailede başlayacağına inanıyorum. Tabii ki herkes kendi aile ortamından sorumlu ama iyiliğin ve güzelliğin bulaşıcı olduğuna inanıyorum. Yani topluma iyilik bulaştırmalıyız. Ailemizden topluma iyilik taşmalı. Sonuç olarak şunu söylemek istiyorum ki şiddet bir tercih değildir. Ama ona dur demek bir tercihtir. Bir çocuğun en temel hakkı sevgi dolu ve güven dolu bir ailede büyümektir. Dikkat edin, iyi bir ev, iyi oyuncaklar, iyi giysiler, iyi bir ortam demiyorum. Sevgi dolu ve güven dolu bir aile ortamı diyorum. Bu hepsinden önemlidir. Çocuğunuzun kişiliğini, karakterini şekillendirecek olan budur. Ve şiddet karşısında sessiz kalmamanızı öneriyorum. Unutmayın, sizin sessizliğiniz bir çocuğun çığlığı olabilir. Şiddete karşı sessiz kalmamak gerekir. Konuşun, destek alın, yardım isteyin. Belki tüm çocukları siz kurtaramazsınız ama bir çocuk için fark yaratabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz başkalarının da faydalanması için paylaşmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda duygularınızı ve fikirlerinizi benimle paylaşmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.